Muhafaza bir insanın canını acıtabilir. Bir insanın hayatını sonlandırabilir. Bir kadın Peygamber Efendimizin huzuruna çıkar ve ben kocamdan boşanmak istiyorum der. Çünkü başıma bir olay gelmiyor. Çünkü başıma bir bela gelmiyor. Her şey güllük gülistanlık der. Ve tam bunu söylerken kocasının attan düştüğünü görür. Ondan sonra elhamdülillah bu kararımdan vazgeçtim der ve kocasına sarılır. Yani eskiler bir musibet gelmediğinde, bir belayla karşılaşmadığında, bir sıkıntı içerisine girmediğinde Allah muhafaza ben neyi yanlış yaptım da Allah'ın gündeminde değilim diye bakarlar. Biz insanlar da bir şeyi kolay elde edemeyeceğimiz için, yani yemek yemek için biraz emek olması için, sefa sürmek için biraz cefa çekmemiz için, cennet için de dünyada biraz meşakkat çekmemiz lazım.